Merhaba değerli takipçilerim. Tekrar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün de gördüğünüz bu parmaksız çocuk eldiveninin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eldivene bilek kısmından zincir çekerek başladım. Daha sonra lastik olarak ördüm. Buradan baş parmağı artırma yaparak devam ettim. Ve bu şekilde tamamladıktan sonra oyasını yapıp fiyonkla süsledim. Siz de dilediğiniz gibi istediğiniz süsü yapabilirsiniz. İster çiçek yapabilirsiniz, ister sade olarak yapabilirsiniz. Herhangi bir şey işleyerek veya dikerek süslemesini yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben bunu 8-9 yaş kız için hazırladım. Zaten kimi örecekseniz, ne kadar hangi genişlikte olacaksa bileğine göre zincir çekerek başlıyoruz. Evet, ben 44 zincirli başladım. Siz ipinizin kalınlığına göre kimi öreceksiniz onun bileğinin kalınlığına göre zincir çekerek başlayalım. Evet, bu şekilde 44 zincir çektim. Şöyle zincirimi düzeltiyorum. Ve ilk çektiğim zincire batarak birleştiriyorum. Evet, şöylelikle bilek kısmı oluşmuş oldu. Buradan başlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. İlk zincirin içerisine ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine aldım ve bütün zincirlerin üzerine tığımın üzerine dolayıp iki defa da boşalttığım ikili trabzan yapıyorum. Ve bütün zincirlerin içine bu şekilde dolduruyorum. Evet, her zincirin üzerine ikili trabzan yapıp zincirimi tamamladım. İlk başlarken 3 zincir çekerek yukarıya çıkmıştım. 3. zincire ilmek kaydırmayla sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Şimdi tığla şöyle lastik kısmını öreceğim. O yüzden onun içinde bakın ilmekleri bir önden bir arkadan alıyorum. Tığımın üzerine doladım. Bakın ilk trabzanı şöyle alt kısmından önden dolayarak ikili trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Bir sonraki trabzanın şöyle arka tarafından Şöyle arkadan dolayarak bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine doladım. Ön taraftan dolayarak ördüm. Arka taraftan doladım. Yani bir bu taraftan önden şöyle bir şöyle orta kısmından geçiriyorum. Trabzan ördüm. Tığımın üzerine alıyorum. Bir sonrakini de şöyle arka taraftan şöyle arkadan doluyorum. Zor gibi gelmesin. Yapınca eliniz alışacak. Arka taraftan doluyorum. Tığım takıldı. Önden, arkadan bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, en son trabzanı da önden dolayarak trabzan yaptım. 3 zincirle yukarıya çıkmıştım. Zincire batıp sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Şimdi o en son yaptığım, yani bir önceki sırada çektiğim zincire arkadan dolayarak bir tane trabzan yaptım. Ve aynı şekilde bakın önden doladıklarıma tekrar önden dolayarak trabzan yapıyorum. Bakın arkadakiler şöyle çıkıntılar var. Şöyle arkadan doluyorum. Önden artık yerleri belli oldu. Şu arkadan olanı arkadan, önden trabzan yaptım. Hemen arkadakine dolayarak evet, arkada yaptım. Bakın şöyle lastik oluşmaya başladı. Ne kadar uzunlukta istiyorsanız aynı şekilde döne döne öndeki trabzanları önden doluyoruz. Arkadaki trabzanları bakın kabarık olan yerlere arkadan dolayarak istediğimiz uzunluğa gelene kadar lastik kısmını örerek devam ediyoruz. Eldivenin lastik kısmını tamamladım. Ben toplamda 11 sıra lastik ördüm. Siz ipinizin kalınlığına göre ne kadar uzun istiyorsanız o kadar uzunlukta sırada örüp tamamlayabilirsiniz. Bir zincir çekip üst sıraya çıktım. Bir kere doladım. Her trabzanın başındaki boşluğa batıp bir kere de tığımı boşalttım.
Tığıma doladım. Trabzanın başına batıp bir kere de boşalttım. Bu şekilde çakma trabzanlar yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Bir kere de boşaltıyorum. Evet, bu sırayı böyle tamamlıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. İlmek kaydırmayla birleştirdim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Her trabzanın başına bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi orta kısmında arttırmamız olacak. Şu baş parmak kısmını başlayacağız arttırmasını. Şurada arttırmalarımız olacak. Şöyle tam ortalıyorum. Şu kısmına gelince iki tane artırmamız olacak. Şu trabzanlar yaparak ortaya doğru geliyorum. Tığımın üzerine dolayarak iki defa da boşaltıyorum. Ortaya geldiğimizde her sırada iki tane artırmamız olacak. Toplamda 12 trabzan arttırmış olacağız. Şöyle ortalıyorum. Bir tane daha örüyorum. Şuradaki ilmeğimiz, yani trabzanımız tam ortası oluyor. Oraya gelmeden, tam ortaya gelmeden önceki trabzana, trabzanın boşluğuna iki tane trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa iki tane trabzan yaptım. Hemen bu ortadaki trabzana bir tane yaptım, hemen yanındakine, bir sonrakine tekrar aynı boşluğa iki tane trabzan yaptım. Şöyle daha yakından göstereyim. Bakın burası tam böyle katlayıp tam orta yerine geliyor. Tam ortadaki trabzanın iki yanındaki trabzanlara çift olarak battım. Her seferinde şu trabzan tek olarak ilerleyecek. Onun yanındaki trabzanlara çift batarak artırma yapacağız. Ortadaki trabzan, yanındaki iki trabzana çift olarak battım. Şimdi her trabzana birer tane batarak devam ediyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. Şurada ortada arttırma yaptığım yere kadar trabzanlar yaparak ilerledim. Bakın burada tam ortada sabit tekli trabzanımız var. Her iki yanından artırma yapmıştım. Şu iki tane arttırma yaptığımın ilk trabzanını tek olarak ördüm. Ben yanındakine çift batarak ilk artırmamı yaptım. Ortadaki tek trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine batarak bir trabzan yaptım. Hemen yanında çift battığım, daha önceki sırada çift battığım trabzanın ilkine çift batarak ikinci arttırmamı yapmış oldum. Evet. Diğer trabzanların üzerine birer tane trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde ortaya gelince artırmalarımızı yapacağız. Bakın şurada sabit çıkan orta yerde tek trabzanımız var. Şu yanlara çift batıyoruz. Her seferinde şu tekli trabzanın yanındaki trabzanlara çift batarak 6 sırayı tamamlıyoruz. Bu ikinci sıram. Bundan sonra 4 sıra daha örüyoruz. Toplamda 12 trabzan artırmış olacağız. Evet, 6 sıra artırmamı tamamladım. Şurada sabit çıkan trabzanım var. Her seferinde her iki yanındaki trabzana çift batarak 6 sıra artırma yaptım. Her sırada 2 tane artırma yaptım. Toplamda 12 trabzanımız, yani fazlalıktan 12 trabzanımız oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Trabzan yaparak ilk arttırma yaptığım yere kadar ilerliyorum. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz gelecek videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videolarımı izledikten sonra yorum ve beğeni yaparak bana destek vermiş olursunuz.
Şimdi sayalım. Şurada sabit çıkan trabzanımızın yanına 6 trabzan arttırma yapmıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Şu 6 trabzandan sonra bakın şuradaki ilk trabzana, yani bu taraftan 7. trabzana batıyorum. Hemen bu taraftaki arttırmayı da sayıyorum. Sabit çıkan trabzanımdan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzanı geçiyorum. 7. trabzana bu taraftan da batıyorum ve üst üste birleştirip trabzan yapıyorum. Evet, artırdığım 12 trabzan ve bir de ortadaki sabit çıkan 13 tane trabzanımız baş parmağın olacağı yerde kalıyor. Buradaki boşluğu oluşturuyoruz ve dönerek devam ediyorum. Tığımın üzerine dolayıp her trabzanın başına birer tane trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Buradaki parmak yerini, baş parmağın yerini oluşturdum. Şimdi dönerek şu elin üstündeki parmakların yerini örmeye devam ediyorum. Ben 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördüm. Siz ne kadar yükseklikte istiyorsanız daha az, daha çok örerek tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi ilk sıramı örüyorum. Bu sıradan sonra 4 sıra daha örerek eldiveni tamamlayacağım. Dediğim gibi siz ne kadar uzunlukta istiyorsanız o kadar sırada örebilirsiniz. Evet, 5. sıramı tamamladım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestim. Arkada saklıyorum ipimi. İçeriden biraz gezdiriyorum.
Şimdi krem rengi ipimi alıyorum. Şu kenarlarındaki oyaları yapacağız. Şöyle bir zincir çektim. Ve hemen şuradan bir yerden tutturuyorum. Trabzanın başına tutturdum. 1 2 3 zincir çektim. Aynı boşluğa sık iğne yaptım. Bir boşluk atlıyorum. Hemen diğer boşluğa battım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı boşluğa batıyorum. Bir boşluk atlayıp bir sonraki boşluğa tığımın üzerine almadan battım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir boşluk atlıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Aynı boşluğa battım. Bir boşluk atladım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı boşluğa battım. Bakın bu şekilde bütün etrafını oyalıyoruz. Evet, oyasını tamamladım. Daha sonra şu parmak tarafındaki oyayı da aynı şekilde yaptım. Fiyonk dikerek eldivenimi tamamladım. Daha önce de dediğim gibi siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Eğer böyle fiyonk yapmak istiyorsanız bu fiyonkun yapılışı daha önceki videolarımda var. Gülümseten eller kolay tığ işi fiyonk yapımı yazarsanız çıkacaktır. Oradan bakarak izleyerek yapabilirsiniz. Evet. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.